Herkese merhabalar. Ben psikolog Deniz Selin Tanrıverdi. Bugün ait olmakla ilgili konuşuyor olacağız. Hiç kendinize şu soruyu sordunuz mu? Acaba ben bir yere ait miyim? Bazen bir ortama gireriz. Sanki herkes birbirini tanıyordur. Birbirleriyle selamlaşırlar, şakalaşırlar. Sadece siz o ortamda fazlaymışsınız gibi hissedersiniz. İşte o an içinizde derin bir boşluk belirir. O his aidiyetin eksikliğidir. Aidiyet sadece bir gruba dahil olmak değildir. Bir insana, bir yere, bir düşünceye sahip olmaktır. Ben buna aidim diyebilmektir. Kabul görmek, anlaşılmak, varlığının kutlamaya değer bir şey olduğunu hissetmektir. İnsan dediğimiz canlı, sosyal bir varlıktır. Bir gruba, bir yere ait olmak ister. Bu sadece psikolojik değil, fizyolojik de bir ihtiyaçtır aslında. Çünkü ne yazık ki insan beyni reddedilmeyi bir acı gibi algılar. Yalnızlaşmak, terk edilmek, tek başına bırakılmak insan için çok ciddi yaralar açan bir süreç olur. Peki aidiyet nasıl oluşuyor diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Aslında çok küçük yaşlarda başlıyor bu aidiyet hissi. Bir çocuğun ailesi tarafından sevilmesi, değer görmesi, kabul edilmesi. Onun ben buraya aitim, ben bu dünyada değerli bir varlığım inancını oluşturuyor. Ama eğer bu duygular o çocukluk döneminde eksik kalırsa kişi büyüdüğünde de kendine ait hissedeceği yerleri bulmakta çok zorlanıyor. Aidiyet aslında kimliğimizin bir parçası. Nasıl ki adımız ya da geçmiş yaşantılarımız bizi tanımlıyorsa, aidiyet de işte tam böyle. Ait olduğumuz yerler, ortamlar ve kişiler de bizi şekillendiriyor. Bir şehir, bir okul, ait olduğumuz bir arkadaş grubu ya da iş ortamı. Aslında bunların tamamı ait olmamızı gitgide arttıran parçalar haline geliyor. Bu kadar anlattım ama aslında aidiyet sadece dışsal bir bağ değildir. Bazen içimizde, en derinlerde kimse bizi anlamazken aslında çok huzurluyuzdur. Çünkü orada kendimizle bir bağ, kendimizle bir aidiyet kurabilmişizdir. Yine de kabul etmek gerekir. Aidiyet duygusunu hissedebilmek için bir yerden, bir kişiden bir onay ihtiyacı ararız. Çünkü varlığımızın görülmesi, bir yere ait hissediyor olmamız bizi biz yapan en temel ihtiyaçlardan biridir aslında. Gelin biraz düşünelim. Ne zaman en çok ait hissettiniz kendinizi? Bir dostla kahvede mi? Ya da sevdiğin bir şarkıyı dinlerken?
Ya da sahilde tek başına yürürken. Her zaman kalabalıklarla ait olamayız. Bazen kendimizle de ait olmaya ihtiyaç duyarız. Aidiyet dediğimiz kavram aslında güvenle de ilgilidir. Kendimizi güvende hissettiğimizde daha kolay bağ kurarız. Daha hızlı bir ilişki geliştiririz. Ama eğer bir ortamda yalnızlaşıyorsak, anlaşılmıyorsak kendimize ait hissedemeyiz ve o ortamda bir bağ kuramayız. Aidiyetin olmadığı alanlarda kişiler genellikle kendilerini bastırır, kimliklerini gizler. Sadece kabul görmek uğruna kendilerini gizler ya da değiştirme yoluna giderler. Ama bu bir sahteliktir, bir yanılsamadır. Gerçek aidiyet dediğimiz şey kendin olabildiğin yerde başlar. Rol yapmadan, maske takmadan. Şimdi bir düşünelim. Kimi zaman insanlar sadece bir yere ait olmak için aslında kendilerini hiç de ait hissetmedikleri, hiç hoşlarına gitmeyen, ilgilerini çekmeyen ortamlara girerler. Oysa bilirler ki bu bir maskedir ve sadece gerçek aitlik senin sen olarak kabul gördüğün yerde başlar. Aidiyet duygusu aslında toplumun da temelidir. Bir aile, bir okul, bir ulus, bir millet. Ama bu aidiyet duygusuna sahip olabilmek için gönülden de bağlı olmak gerekir. Bir toplumun devamlılığı aslında o bireylerin o topluma olan inancı ve aidiyetiyle güçlenir. O yüzden toplumların harcı aslında aidiyetle yoğrulur. Günümüz dünyasında aidiyet duygusu hızla değişiyor. Dijital topluluklar, sosyal medya, sürekli hareket halinde olmak. Bunların hepsi insanın o kök duygusunu zedeliyor. Artık insanlar kendilerine değil, bir yere, bir dijital topluluğa ait olmak istiyor. Ama hangi çağda yaşarsak yaşayalım, değişmeyecek tek şey insan daima ait olmak isteyecek, ait olmayı arayacak. Çünkü aidiyet hissi sadece bir duygu değil, temel bir ihtiyaç. Tıpkı sevgi gibi, değer verilmek gibi ya da güvenlik gibi. Bu yüzden henüz geçmemişken şu an büyüttüğümüz çocukların, gençlerimizin ya da kendimizin aidiyet duygusunu beslememiz ve geliştirmemiz çok kıymetli. Bir çocuk bugün annesi ya da babası tarafından sevildiğini, değer görüldüğünü hissederse ileride kim olduğunu daha iyi anlar. Ama reddedilme ve dışlanmayla yetişen çocuklar ne yazık ki kendilerini kanıtlamaya çalışan yetişkinlere dönüşür. Oysa hepimizin ihtiyacı çok basit. Bir yerde hiçbir şeye ihtiyaç olmadan kendim olarak var olabiliyorum diyebilmek. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.